Bunlar işte Türk düşmanları, işte Sayın Cumhurbaşkanı orada artık onu sevmiyorlar. İşte uçağa bindirdiler. Ondan sonra uçakta da aynı şey, bağladılar beni. Her birimizi ayrı koltukta oturttular. İşte arkada benim hanımım vardı. İşte 18 yaşındaki oğlum Bilal vardı. Hepsi, her birimiz bir koltukta. Ben bilmiyorum nereye gideceğimizi bilmiyorum. Semalardan denizi görünce hissettim. Yani burası İstanbul. 22 polis vardı yani. Çünkü özel uçakla getirdiler bizi. Aynı bir terörist muamelesi gibi. Ondan sonra İstanbul semalarındayken ben o kır saçlı polise meydan okudum. Açık ve net dedim, çöz bunları. Niye dedi? Dedim çöz dedim, burası benim ana vatanım dedim. Mahvederim seni burada, Türk polisine seni şikayet edeceğim. Bana yaptığın muameleden ötürü dedim. Ondan sonra orada biraz az bir şey yani yumuşadı. Çözdüler yani, tam inişte çözdüler. Ondan sonra dedim paramızı almışlardı işte, harçlığımız vardı. Onları da ver, onları da verdi. Telefonları da ver dedim. Vermedin mi dedi. Vermiyordu, telefonları vermiyordu. Çırpındı, şey yaptı dedim. Ver telefonları, aksi takdirde dedim. Yine onu şey yaptım dedim. Ben buradaki Türk polisine anlatacağım dedim. Seni burada bırakırlar, soruştururlar, burada kepaze olursun. Ondan sonra işte verdi onları. Biz havalimanına geldik. İşte o yabancılar şubesinde hemen geldiler, ilgilendiler. Çocuklar perişan halde aldı. İlgilendi bizimle. Her şey, yemek verdiler, onu verdiler. Yani orada var ya, ama mahvolmuştuk, 9 saat yemeksiz, susuz, perişan haldeydik. Orada yabancılar şubesindeki polisler çocuklarla ilgilendiler. Yani işte korkmayın, etmeyin, ana vatanınıza geldiniz. İşte moral vermeye çalıştılar. Evet, işte onlar da bize sordu. Sebep neydi? Dedim sebep Türk düşmanlığı dedim. İşte Cumhurbaşkanını dedim işte sevmiyorlar. Sebebi ırkçılıktır, başka bir şey değil işte. Bilmiyorum. Söylemediler bize dedim. Bir ispat verin, bir şey verin falan filan. İşte söylemediler ki Türk düşmanları yani işte bu, biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımız orada artık sevilmiyor. Bir kıskanıyorlar onu. Açık ve net söylüyorum. Korkmuyorum sizden. Çünkü ben birkaç sefer de tartıştım. Bremen olsun, başka yerlerde olsun. Siz o yüzden ben biliyorum bizi kurban seçtiniz. Evet ama işte insanlık dışı bir şey yani. Bu bize yaptıklarınızı yani inşallah hiç başkasının başına gelmesin. Benim şüphelendiğim şey şu, kaç sefer bir olaylarla, böyle anormal olaylarla karşılaştım. Yani Sayın Cumhurbaşkanımıza işte laf atıyorlardı şu bu. Ben orada tamam olayın içine karıştım yani, karşılık verdim şu bu, neden bunu yapıyorsunuz şu bu. Birisi sizin başbakanınıza yapsa kabul eder misiniz? O ayrı bir şey. Orada problemim oldu onlarla birkaç sefer yani. Hanımım da öyle. Karşılık verdik yani. Hatta Bremen'de orada birisi afiş dağıtıyordu. Ben orada işte Cumhurbaşkanına karşı Eğer belki beni görüyor da yani bu gerçek olan bir şey. Ben ona dedim "Sana ne" dedim. Oradan buradan tartıştık. Ben orada karşılık verdim. Hatta tamam problemim oldu orada yani. Ben de hakaret ettim ona şu bu. İkinci olayda benim şüphem maç. Benim çocuklarım işte Türk futbolunun hastasıdır işte. Bayrak vardı, ay yıldızlı bayrak pencereden, biz çarşıda oturuyorduk, pencerede asıyordu bayrağı. Ben yanılmıyorsam orada Almanların hoşuna gitmiyordu işte. Bir de ay yıldızlı bir kazak mı diyoruz Türkçeyle? Kazak giyiyordu. 15 sefer 20 sefer bana Almanlar bizzat söyledi. Hoşlarına gitmiyordu yani karşılık veriyorlardı. Her neyse benim şüphem ondandır yani. Söylemek istediğim şu: bunların eğitimleri artık bitti. Bunlar Türkçe bilmiyor. İkincisi bunlar orada okuyordu yani benim temennim şudur yani çocuklarım yine okullarına dönsünler yani eski hayatlarına dönsünler. Diyeceğim şu: burada bu çocuklar artık hayatları bitti, bir şey yapamazlar. Çünkü artık onlar orada doğdu, büyümüş, orada entegre olmuşlar. Şu anda benim çocuklarımın kimlikleri yok. Almanya'da kayıtlılar. Hatta yabancılar şubesinde İstanbul'da. Onlar da bunu biliyor. Biz indik dedi kayıtları yok. Yani dışarıya çıkamıyoruz. Yani mağdur duruma düştük. Yani çocukların herhangi bir kimliği yok. Kayıtları yok. Türkiye'de bunlar dil de bilmiyor, Türkçeyi de bilmiyorlar. Sadece benim ufak oğlum iki laf biliyor Türkçeyi. Burada yani zor, kayıt yok, kimlik yok, bir şey yok yani. Bu çocuklar burada perişan durumdalar yani. Eğitim yok, bir şey yok yani. Kimseyi tanımıyorlar. Yani artık bilmiyorum, benim isteğim şudur yetkililerden. Artık el atsınlar, Sayın Cumhurbaşkanımız olsun, bir de Sayın Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu olsun yani. Ya bu çocuklar işte dediğim gibi bütün çocuklarımın eğitimi artık bitmiştir. Bizim hayatımızı orada bitirdiler ama ben yine de yani eğer bu şeyler işte devletimizin işte devlet büyüklerimizin şeyinden başımıza geldiyse yani biz buna razıyız. Aynı şeyi yine yaparım yani. Seve seve yaparım yine. Hiç pişman değilim de pişman da olmam. Bizi devletimiz ortada bırakmaz inşallah, yardım eder. Dediğim gibi eğer bu şeyler devlet büyüklerimizin yüzünden bir de bayrağımızın olsun bir de ülkemizin yüzünden başımıza geldiyse başım gözüm üstünde, ben pişman değilim. Buna razıyım yani. Devlet büyüklerimiz el atacaktır mutlaka durumumuza. So.
Also ich bin sehr weit entfernt von meiner Schule und ich bin auch sehr traurig darüber, dass ich auch so weit entfernt bin. Die haben uns einfach abgeschoben. Ich weiß auch nicht, warum. Ich bin traumatisiert sozusagen. Also.
Ben çok üzgünüm yani okulumdan uzaklaştığım için sebepsiz yere bizi oradan attılar, sınır dışı ettiler. Yani ben buna üzüldüm. Ben bir de artık hasta oldum burada yani işte psikolojim bozuldu, korku içindeyim. Yani bunu demek istiyorum yani.
Ich will mein altes Leben wieder zurück. Außerdem vermisse ich meine Freunde und Familie. Ich möchte einfach nur nach Hause.
Ya diyor ben eski hayatımı özledim diyor. Ben evime dönmek istiyorum diyor. Arkadaşlarımı özledim, okulumu özledim. Yani ben geri gitmek istiyorum diyor.